Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte market vlog demiştim. Market vlog şimdi geldi arkadaşlar. Şimdi ilk önce market vlogumuza hemen başlayalım. Şöyle arabamızı bir alalım ilk önce. Şimdi hemen ilerleyelim. Arabayı bir alabilirsek tabii. Hemen gidelim. Merhabalar, hoş geldiniz marketimize. Sizi ağırlamak memnuniyettir bizim için. Şimdi e, merhaba, buradan buradan geçelim isterseniz. Tabii ki geçeyim ben. Aa, burada bir makine e, makarna var. Hemen makarna alalım bir tane, yeter bence. Buradan yağ alalım. Yağ çok lazım oluyor. Buradan bir sarı, sarı kola alalım. Ketçap, mayonez de alalım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi gidelim. Yumurta yoktu sanki. Bir de mantı. Renkli makarna da alalım değil mi ya? Mantıken güzel olur. İlk defa deneyeceğim. Şuradan da biraz e, neydi onun ismi? Gevrek alalım. Buradan bir yumurta alalım bence. Yumurta çok lazım oluyor. Burada sebze, sebze meyve reyonuna geldik. Biraz fazla alacağım. Hemen şuradan portakalımızdır. Her şeyimizi alalım. Domatesden sıra sıra alalım arkadaşlar. Şöyle. Bence şuradan bir dondurma alalım, evde dursun en azından. Çocuklarım yer. Birlikte ben de yerim. Şöyle alalım. Buradan ilerleyelim. Aa, şey almayı unutmuşuz. Elma vesaire eşyalar. Hemen alalım. Çilektir, odur, patatesdir. Biraz bence salatalık lazım oluyor. Çok severim. Biz bence bir gidelim artık. Hemen yürüyelim yavaştan. Hemen gidiyorum. Aa, ekmek reyonuna geldik. Hoş geldiniz hanımefendi. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ha, ben ekmek e, alacaktım da. Tabii ki hemen size vereyim. Şuradan alayım hanımefendi, size vereyim. E, poşete de koyayım. Hemen Hemen poşete koyayım. Hemen koyalım poşete. İsterseniz siz poşete koyun, olur mu? Tabii ki de olur. Tabii ki de. Tamam. Te- görüşürüz hanımefendi. Tabii, tabii ki de görüşürüz. Teşekkür ederim. Bay bay. Hemen buradan bir balık vesaire et alalım. Hoş geldiniz hanımefendi. Nasıl yardımcı olabilirim? Ha, ben et alacaktım da, balık eti falan. Tabii ki de nasıl yardımcı olayım demiştiniz. Tabii ki size hemen bir tavuk verelim. Şöyle. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Teşekkür ederim. Şuradan bir bal almak istiyorum. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ee, ben e, şey alacaktım da, e, bal alacaktım da. Tabii ki de yardım edeyim size. Hemen bir bal koyayım. Görüşürüz hanımefendi. Görüşürüz tatlı kız. Hemen gelelim. Buradan bir süt alalım. Kızlarım süt çok sever. İki tane. Aa, neden sığmıyor? Herhalde şey yetmiyor. Ben arabayı burada bir bırakayım. Yeni bir şey alıp geliyorum. Bir dakika, arabayı bir bırakalım. Şuraya bir bırakalım.
Hemen bırakalım. Biz de o sıra buraya bakalım. Ay makyaj eşyası gelmiş. Onu almalıyım. Hiç yoktu ya. Bir tane far paleti alsam iyi olur ya. Allık fırçası falan. Çok güzel oldu. Çok mutluyum. Bir şey unuttum ben. Meyveli yoğurt ve içecek unuttum. Hemen almalıyım. Buradan bir meyveli yoğurdumuzu da alalım. Şuradan peynir alalım. Peynir olmazsa olmaz tabii ki. Buradan kakaolu süt. Çilekli süt de alayım bir tane. Hemen buradan bir kendime içecek alayım. Çocuklara zararlı zaten. Çocuklarıma da gazozsuz alalım. Hemen arabayı bence ben buraya bir bırakayım arkadaşlar. Gideyim oradan alıp geleyim. Hanımefendi buraya girmeniz yasak. Neden ya neden? Burası depo alanıdır. Lütfen girmeyiniz. Çok çok özür dilerim, bilmiyordum. Hanımefendi tamamdır, hadi gider misiniz? Burası depo alanı. Tamam ya, üf ya, beni çok üzdüler ya. Neyse gideyim, arabamı alıp gideyim hemen ya. Alışverişi bir tamamlayayım. Kasaya doğru bir gideyim ya. Çok şey gibi davranıyorlar, kötü gibi. Sanki bir hırsızlık yapmaya geldik ya. Hemen gideyim. Hızlandırayım biraz. Heh, kasaya geldim. Hanımefendi, hanımefendi hoş geldiniz. Bir şey söyleyeceğim. Pardon, gözlüğünüzü düşürdüm ya. Sorun olmaz. Tamamdır. Ben hemen eşyaları koyayım. Bir şey... Çikolatalardan ister misiniz? Ay tabii ki de unutmuşum onu ya. Bir tane verir misiniz? Tabii ki. Aa, koyamadık ya. Kusura bakmayın. Bir şey olmaz. Arkadaşlar ben hemen bunları bir kasadan geçirip geleyim isterseniz. Gör Görüşürüz hanımefendi. Görüşürüz tatlı kız. Arkadaşlar ben hemen eve gideyim. Ay kızıma, ay kızların fotoğrafı çok tatlı ya. Neyse. Ben gidiyorum arkadaşlar. Evde görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar çok yoruldum ya. Poşet bile taşımadı. O yüzden arabayla geldim. Hemen eve gidip bunları yerleştirip dinlenmek istiyorum. Hemen arabamı şuraya bir bırakayım. Evet. Hemen burada terliğimi giyeyim. Dolaba koyayım. Şapkamı da koyayım ya. Çok sıcaktı. Dayanamadım artık ya. Neyse şu dolabı da kapatalım, bir gidelim ya. Hemen e, bu bunlar burada kalsın, bir üstümü değiştireyim arkadaşlar. Odama hemen çıkayım. Hemen. Çocuklar uyanmış ya. Onlara da bir sütünü falan vereyim. Öyle yapayım. Arkadaşlar ben çocuklarıma süt verip geliyorum. Siz de o sıra bekleyin beni. Odamda görüşürüz. Arkadaşlar ben odama geldim. Ben üstümü değiştireyim ve sizlerle birlikte mutfağa doğru gidelim artık. Hemen şurada pijama takımımı giyeyim. Aynen şöyle bu sefer de pembişimi giyeyim hemen. Şuraya koyayım kıyafetlerimi yere ama dur yanlış kıyafet giydim.
Hemen giyelim. Bir dakika. Ne kadar sertmiş ya. Neyse koyayım kıyafetlerimi geri yerine. Hemen koyayım. Dolabımı da kapatayım arkadaşlar. Hemen dolabımı kapatıp geliyorum. Hemen. Arkadaşlar ben kendime şurada bir bakayım güzel miyim diye. Ama ilk önce elimi yüzümü falan yıkayayım bir. Şuradan. Yıkadım arkadaşlar. Ben şimdi hemen bir mutfağa gidelim. Sizinle birlikte çocuklarım uyanmadan hemen şu işleri halledelim. Mutfakta görüşürüz. Bay bay. Hadi. Arkadaşlar ben mutfağa geldim. Hemen şunları bir yerleştireyim. Part iki yok bu sefer, mutlu olabilirsiniz. Hemen çocuklarım uyanmadan başlayalım. Hemen şuraya e, dolabımızı bir açalım. Hemen. Şuraya koyalım. Orası raf değil miydi? Pardon ya. Aa, burada bu zeytinyağıymış. Kusura bakmayın, hemen e, zeytinyağı koyalım bir de çiçek yağımızı. Hemen buzdolabını açalım. Gevreğimizi oraya koyalım. Sonra iki tane süt almıştım herhalde. Onları da bir yerleştirelim arkadaşlar. Yanlışlıkla <laughs> döktüm ya, orayı temizlerim. M- makarnamızı, renkli makarnamızı. Ketçaplarımızı da bir dolaba koyalım. İki ketçap mayonezlerimizi. Şöyle koyalım. Meyvelerimizi de karışık bir şekilde koyayım bence. Hiç gerek yok çünkü yine karışacak ama. Meyveler bir yere, sebzeler bir yere. Telefonu da şuraya koyayım. Arkadaşlar ya bebeğim, yani aşkı Tom Amerika'ya gitti. Onsuz hiçbir şey yapamıyorum. Çok yoruluyorum market alışverişini bile. Hemen gidelim biraz makyajımızı <laughs> tazeleyelim. Buradan dolaba koyalım. Hemen dondurmamızı. Hemen. Bu arada aşk Tom yani kocam geldiğinde ise yemek vlog da gelecek. Hemen şuradan da şey yağımızı koyalım. Masanın üstüne koyalım. Altta kalsın. Burada makarnamızı koyalım. Renkli makarna. Ee, şunu bir kaldıralım makyaj aletimi. O balımızı koyalım. En sevdiğim şey bal gerçekten. Milkshake'imizi koyalım. Dondurmalar. Portakal. Arkadaşlar bence şu meyve sebzeleri ben bir yerleştirip geliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar ben şimdi dolabı yerleştirdim. Şimdi şu makyaj aletini bir odama götürüp geleyim arkadaşlar. Ee, odamda, odamda da videoyu bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bir odama gidelim ilk önce. Hemen asansöre binelim. Hemen ikinci bir kata basalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen odama gideyim. Şunları bir rafımın içine bir bırakayım artık, yeter. Çok makyaj alıyorum. Makyaj hastası oldum resmen. Arkadaşlar videom buraya kadar da videoma abone olmayı, like atmayı unutmuyorum. Sizi seviyorum. Bay bay.